Almanlar Türklere, Arnavutlara, Araplara, Kürtlere nasıl bakıyorlar? Almanlar genellikle Türkleri, Arapları, Kürtleri aşağı yukarı aynı kategoride görüyorlar. Oryantalist kültürlerden gelen insanlar olarak görüyorlar. Tabii ki ilk akıllarına gelen şey din farkı olduğu için biraz daha mesafeli davranmayı tercih ediyorlar. Ama aynı şekilde birçok beğendikleri özellik de var. Mesela işte yardımseverlik, insanlara ikram etme, bir şeyleri paylaşma, misafirperverlik vesaire, birlikte hareket etme. Arnavutlarla, Bosnalılarla, Bulgarlarla, Sırplarla alakalı da çok olumlu şeyler düşündüklerini söyleyemeyeceğim. Balkanlardan gelen insanların birçoğunu da biraz agresif olarak görüyorlar. Para için her şeyi yapabilirler gibi görüyorlar. Bulgarların, Romanyalıların mesela adı çıkmıştır. Pek güvenmezler. Tokalaştıktan sonra cebini bir kontrol et derler. Tabii ki oryantalist bir Türk algıları olduğu için yani Türklerin çoğunu genellikle siyah saçlı esmer insanlar olarak görüyorlar ve o yüzden hani birazcık böyle kumralsanız, beyaz tenliyseniz falan sizi muhtemelen Arnavut zannedeceklerdir. Arnavut musun diye soracaklardır. Balkanlar dışında Polonyalılarla alakalı da çok olumlu şeyler düşünmezler. Ruslara zaten hiç girmiyorum, biliyorsunuz bütün mevzuları.